Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Aziz dinin muhterem mensupları, cüz cüz Kur'an'ı tanımaya yirmi yedinci cüzle devam ediyoruz. yirmi yedinci cüz Zariyat suresinin devamı Tur, Necm, Kamer, Rahman, Vaka ve Hadid surelerini içinde barındıran bir cüzdür. Zariyat suresinin otuz birden kırk altıya kadar olan ayet grubunda Lut kavmine gelen azap meleklerinden, Hazreti Musa ve Nuh'un kavimlerinden bahsedilir. kırk yediden altmışa kadar olan ayet grubunda ise Allahü Teala'nın yüceliğinden bahsedilir. Göğü kudretiyle yaratması, yeri yayması, her şeyden çiftler halinde yaratması anlatılır. Allah'a kaçın, ona yönelin diye de emir verilir. Cinlerin ve insanların yalnızca Allah'a hizmet etmek için yaratıldığı beyan edilen meşhur ayet buradadır. Ben ancak insanları ve cinleri bana ibadet edip kulluk etmek için yarattım. Zariyat suresi elli altıncı ayet burada geçmektedir. Öğüt vermenin müminlere fayda vereceği, peygamberin yaptığı dini hizmetler karşılığında kimseden rızık beklemediği, kafirlerin Allah'ın Allah'tan azabın çarçabuk gelmesini istemeleri anlatılır. Sonra Tur suresi başlar. Tur suresi Mekki bir suredir. kırk dokuz ayettir. Sure adını birinci ayette geçen Et-Tur kelimesini almıştır ki Tur Dağı demektir. Burada Hazreti Musa'ya ilk vahyin geldiği Sina Yarımadası'nın güneyindeki Sina Dağı kastedilmektedir. Tur Dağı Sina Dağı'dır. Surede başlıca ahiret halleri, kafirlerin karşılaşacakları ceza, müminlerin mükafatları konu edilmekte ve müşriklerin Hazreti Peygamber hakkındaki batıl iddiaları reddedilmektedir. İlk on altı ayeti de kıyametin kesinlikle kopacağını ve kimsenin buna engel olamayacağı vurgulanır. İman etmeyenlerin ise ister dayana, dayansın ister dayanamasın cehenneme gireceği anlatılır. on yedinci ayetten yirmi sekize kadar olan ayet grubunda cennete girecek kimselerin alacağı nimetler anlatılır. İman eden ailelerin ailecek cennete girecekleri anlatılır. yirmi dokuzdan kırk dokuza kadar olan ayet grubu arasında Allahü Teala Celle Celaluhu Peygamber Efendimiz'e uyar diye emreder. Ancak uyarılara kulak vermeyenlere Allahü Teala bunun gerçekliğini, e, gerekçelerini sorar. Niçin iman etmiyorlar? Kur'an'ın sihir olduğuna mı iddia ediyorlar? Yoksa insan sözü olduğunu mu söylüyorlar? Yoksa gökleri ve yeri kendileri yaratmış da bundan dolayı iman etme gereği mi duymuyorlar? Allahü Teala Hazretleri e, peygambere sabretmesi gerektiğini burada söyler. Sen bizim gözetimimizdesin ve gecenin başında ve sonunda mutlaka namaz kıl emriyle sure biter. Sonra Necm suresi başlar. Mekki olan bu sure altmış iki ayettir. Sure adını ilk ayetinde geçen Necm yani yıldız kelimesinden almaktadır. Surede başlıca Kur'an'ın vahiy eseri olduğu vurgulanmakta. Herkesin yaptığının karşılığını tas tamam göreceğini, Allah'ın kudretinin delilleri de konu edilmektedir. İlk yirmi üç ayeti Hazreti Peygamber'in ilahi vahye muhatap olduğu, ilahi sözlerin Allah tarafından korunduğu, Hazreti Peygamber'in kendi hevasına göre konuşmadığı, Mekke'nin büyük ve milli putları olan Lat, Menat, Uzza her birinin insanlar tarafından uydurulan sahte ilahlar olduğu vurgulanır. Ve çok ilginç, burada Lat, Menat, Uzza, Hubel geçince Habeşistan'a hicret edenlere şöyle bir haber gelmiş. E, müşrikler böyle bir haber yaymışlar şaya. Demişler ki artık Allah da bizim Lat'ı, Menat'ı, Hubel'i kabul etti. Bak kitabında o da ifade ediyor, söylüyor diye. E, artık anlaştık biz Allah'la diye haşa böyle bir şaya yayıyorlar ve Habeşistan'a hicret edenlerin hepsi geri geliyorlar. E, ama gelirken daha Mekke'ye girmeden önce anlıyorlar ki e, bu yalan bir haber ve geri dönüyorlar. Onun için de birinci Habeşistan hicreti, ikinci Habeşistan hicreti diye tarihe bundan dolayı böyle bir e, Habeşistan hicreti ikiye bölünmüştür. Gerçi bütün müminler gelmemiştir. E, çoğunluğu e, gelmişse de bir kısmı Habeşistan'da kalmıştı ilk gidenlerden de. Bunu da antiparantez belirtmiş olalım. yirmi dörtten otuz ikiye kadar olan ayet grubunda insana her arzuladığı şeyin verilmediği, Allah'ın izni olmadan meleklerin dahi şefaat edemeyeceği, müşriklerin faydasız ilim sahibi oldukları, zan ile hareket ettikleri, müminlerin ise günahlardan korunmaya çalıştıkları burada anlatılır. otuz üçten altmış ikiye kadar olan ayet grubunda ise Allahu Teala'nın daha önceki ilahi kitaplarda buyurduğu şu mesajlar yer alır. Kimse kimsenin günahını yüklenemez, yüklenemeyecek. İnsana kendi amelleri fayda ancak verecek. Dönüş Allah'a olacak. Güldüren ve ağlatan Allah'tır. Zengin de yapan, fakir de yapan Allah'tır. Yaratan da O'dur. Son olarak da kıyametin yaklaştığı, onu kimsenin engelleyemeyeceği vurgusu yapılır ve sadece Allah'a secde ve ibadet emriyle de sure böylece biter. Sonra Kamer suresi başlar. Mekki olan bir suredir. elli beş ayettir. Sure adını ilk ayette geçen El-Kamer yani ay kelimesinden e, almaktadır. Surede ana fikir olarak Kur'an'ı yalanlayanlar çeşitli azap ve helak örnekleri de verilerek uyarılmaktadır. İlk sekiz ayetinde Ayın yarıldığı, yani Şakkul Kamer diye bilinen e, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mucizelerindendir. Bir gün dediler ki sen de bize bir mucize göster. Bizim Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın öyle e, diğer peygamberler gibi işte asasını bırakıp ejder olma yok, elini koynuna sokup işte Hazreti Musa gibi ışıl ışıl parlaması gibi veya ölüyü diriltmesi veya cüzzamları iyileştirmesi gibi Hazreti İsa'nın böyle mucizeler verilmemiştir. Ama durmadan da istiyorlar ve e, böyle bir durumda Allah Resulüne yine istedikleri zaman peki gösterirsek iman edecek misiniz diye sorduklarında iman edeceğiz dediler ve Allah Azze ve Celle'nin izniyle ve desteğiyle Bismillahirrahmanirrahim dedi ve ayı ikiye böldü. Biri Ebu Kubeys tepesinde, öbürü de Hazreti Ömer e, dağı derler. O dağa ta gönderiyor. Yani o kadar ayrı e, ayırıyor. Bunu da görüyorlar ama yine iman etmiyorlar. Zaten bundan önce de hatırlarsanız söylemiştik. Şeytan Allah'ı gördü, ilim sahibiydi. Yahudiler kadar mucize gören bir toplum yok. Demek ki Allah'ı görmek veya ilim sahibi olmak veya mucizeleri çokça görmek de çok da önemli değil. Önemli olan bunu akledebilmek, idrak edebilmek ki Allah Resulü'nün en büyük mucizesi de Kur'an'dır. Kur'an'daki o kadar önemli ilmi gerçekler var ki Allah meydan okuyor ki yani bu meydan okuyuşların bir tanesini bile çürütememişler. Ve birçoğunu da daha sonra ilim adamları e, bizatihi ilmen ispat etmiştir. E, bunları da ara ara söyledik malumunuz. Onun için de bunu da böylece ifade etmiş olalım. Şakkul Kamer, yani ayın yarılması olayı bizatihi bu Kamer suresinde de geçmektedir. Kıyametin yaklaştığı, müşriklerin bunda şüphe duyduğu, kıyamet koptuktan sonra ise gözlerin dehşete açılacağı ve herkesin boynunu bükerek o gün çağıranın peşinden gideceği anlatılır. dokuzdan kırk ikiye kadar olan ayet grubunda Nuh kavmi, Ad kavmi, Semud kavmi, Lut ve Firavun kavminin helak edilmesi bir kez daha e, anlatılarak gerekçeleri anlatılır. kırk üçten elli beşe kadar olan ayet grubunda ise Mekkeli müşriklere uyarılar yapılır. Bu kadar kavim helak edilmişken sizi helak olmaktan kim kurtaracak diye sorulur. Hepiniz hezimete uğrayacaksınız. Günahkarların sapmış olduğu ve alevli ateşe girecekleri anlatılır. Son iki ayetinde de muttakilerin cennete girecekleri anlatılarak sure biter. Sonra meşhur Rahman suresi gelir ki Rahman suresi çok önemli bir suredir. Her ne kadar o surenin bir tekrar ayeti vardır. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. Bu birçok kimsenin hoşuna gider. Hatta böyle şeylerde, teravihlerde de bunu bazen okumayı severler. Ama mana itibariyle de bir bütünlük arz eder. Bir şey söyler Allah, bir mucizesini söyler, bir muhteşem yaratılışı söyler ve ondan sonra da der ki Allah'ın hangi delilini yalanlarsın ve Allah'a nasıl yalanlarsın diye sorar. Bu bir sorudur. Sure başlıca Allah'ın nimetlerini, birliğini, kudretini gösteren kainat delilleri ve günahkarların kıyamette e, karşılaşacakları korku ve şiddet konu edilmektedir. Surede edebiyatımızın e, tercübent denilen edebi sanatı e, bir benzeri bir üslupla işte biraz evvelki ifade ettiğim فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ artık Rabbinizin nimetlerinden hangisini inkar edebilirsiniz anlamındaki cümleye otuz bir defa yer verilmiştir. Sureyi üç bölümde görmek mümkündür ama bu sureyle alakalı da şu anekdotu da aktarmak gerekir. Bu sure indikten sonra Allah Resulü dedi ki bu sureyi kim dedi Kabe'de gidip açıktan okuyacak. İlk defa açıktan bir Kur'an okunacak. Kim kaldırdı elini? Abdullah bin Mesud kaldırdı. Çok zayıf, cılız birisiymiş. Ona dedi ki sen kal ya Abdullah. Kim okuyacak? Kimse de kaldırmıyor elini. Allah'ın hikmeti ilahisi. O kaldırıyor. Ben okurum ya Resulallah. Yine diyor sen kal Abdullah. Kim okur? Yine o kaldırıyor. E hadi git oku diyor. Gidiyor okuyor. Geliyor ki ağzı burnu dağılmış. İyice bir dövmüşler. Ondan sonra geliyor diyor ki ya Resulallah diyor. Ne kadar güzel tat aldım biliyor musun o okuduğum Kur'an'dan diyor. Bir daha gideyim okuyayım mı diyor. Yok diyor yeter, bir kere okuman yeterli. İşte sahabe-i kiramın imanı böyleydi. Kur'an'ı okurken dayak yiyor, o da hoşuna gidiyor. Rabbim dinlerken sıkılanlardan değil, böyle dayak yerken bile zevk alanlardan eylesin bizi. İlk otuz altı ayetinde Allahü Teala'nın yüceliğinden bahsedilir. Rahman'ın Kur'an'ı öğrettiği, insanı yarattığı, ölçüyü koyduğu, güneş ve ayın onun emrinde olduğu, insanı ve cinleri yarattığı, denizlerin içinde inci ve mercan gibi nimetlerin çıkarıldığı ve benzeri birçok nimet anlatılır. Bu bölümde verilen nimetlere dünyada verilen nimetlerdir. otuz yediden kırk beşe kadar olan ayet arasındaki kıyametin kopmasından sonra günahkarların yüzlerinden tanınacaklarından dolayı hesaba bile çekilmelerine gerek kalmayacağı anlatılır. kırk altıdan yetmiş sekize kadar olan ayet grubunda ise cennette verilecek nimetler anlatılır. Rabbinden korkanlara iki cennet verileceği, cennet verilecek nimetlerin çeşitliliği anlatılır. Bununla alakalı da bir Hazreti Ömer'in kıssası var ama fazla uzatmak istemem. O iki cennetin nasıl bir cennet olduğunu bir gencin, delikanlının Mezarı başında bu ayeti o zaman daha iyi anlıyor Hazreti Ömer. Bunu da siz araştırın, bulun. Her şeyi devletten beklemeyin. Hemen hemen her ayetin peşinde bir defa öyleyse Rabbinizin hangi nimetini yalanlarsınız uyarısı yapılarak böylece sure biter. Sonra meşhur çok önemli surelerden bir tanesi olan Vakıa suresi başlar. Mekki bir suredir, doksan altı ayettir. Sure adını birinci ayette geçen El-Vakıa kelimesinden almıştır ki gerçekleşen, meydana gelen olay demektir. Burada kıyameti ifade etmektedir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bu sureyle alakalı övücü çok e, ifadeler kullanmıştır. Manası ayrı bir öneme haizdir. Okunuşu ayrı bir tat ve lezzet verir. Ve nitekim bu sure e, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam okunan eve fakirliğin yaklaşmayacağı söylenir. Onun için de bolca okumayı, böylece cenneti cehenneme hatırlatacak olan bir sure, kıyameti hatırlatan bir sure olduğu için de insanların kendine çekici düzen vereceği için de Allah'ın izniyle ahirette de fakir olmayacaktır. Cenneti alada en zengin ikramlara gark olacaktır. İlk yetmiş dört ayetinde dört konu yer alır. Kıyametin kopması ve mahşer günü insanların durumu, cennete gireceklerin elde edeceği nimetler, cehenneme gireceklerin azapları ve dünyada verilen bazı nimetlerden bahsedilir. yetmiş beşten doksan altıya kadar olan ayet grubunda ise Kur'an'ın Allah tarafından indirilmiş olduğu ve ona sadece temizlerin dokunduğu ve bu şekilde peygambere vahyedildiği, son olarak da cennet ve cehennemin hak olduğu anlatılır ve sure böyle biter. Burada e, çeşit çeşit insan gruplarından bahsedilir. Ashabul yemin, ashabul şimal diye. Çok ilginç, cennete direkt gidenlerin e, eski zamandan çok az bir kişilerin olduğunu ve e, ama günaha batmış ve Allah korusun işte azaba düçar olacakların ise çoğunlukta olduğu vurgulanır ki bu da ibretlik bir durumdur. Sonra Hadid suresi başlar. Medine döneminde nazil olan bu sure yirmi dokuz ayettir. Sure adını yirmi beşinci ayette geçen El-Hadid kelimesinden almıştır. Ve hadid demir demektir. Çok ilginç bir şey. Bu e, demirin yirmi dokuz ayet olması ve Kur'an'da da elli yedinci sure olması dolayısıyla nötron ve proton sayıları noktasında ebced hesabına vurulduğu zaman yirmi dokuz ve elli yedi çıkmaktadır. Bu da bir mucizedir. Ee, surede başlıca tüm kainatın Allah'a ait olduğu ve kainata, kainatta dilediği gibi tasarruf edileceği, Allah'ın dinini yüceltmek için can ve mal ile mücadelenin gerekliliği, dünya hayatının geçiciliği ve aldatıcılığı konu edilmektedir. Tesbih ifadesiyle başladıkları için Müsebbihat diye anılan beş surenin ilkidir. Müsebbihat sureleri hangileridir? Haşr, Saf, Cuma, Tegabun ve Hadid suresidir.
Bu ve devamındaki işte bu dört surenin faziletiyle ilgili olarak şöyle bir hadis-i şerifi de Tirmizi'de geçtiği şekliyle ifade etmekte fayda vardır. Hazreti Peygamber yatmadan önce müsebbihatı okur ve bunlarda bin ayetten fazla bir ayetin bulunduğunu e, söylerdi. Tirmizi'de geçtiği şekliyle. İlk on dokuz ayeti arasında Allahü Teala'nın yüceliğinden bahsedilir. Allah'ın isimleri, e, imanın önemi, infak, borç verme, müminlerin nuru, ahirette fidye vererek cehennemden kurtuluşun olmadığı ve Allah'ın adı anıldığı zaman ürperme zamanının geldiği anlatılır. Kalbin titremesi gerektiği anlatılır. yirmiden yirmi dokuza kadar olan ayet grubu arasında dünya hayatının bir oyun ve oyalama olduğu bir kez daha vurgulanır. İnsanın başına gelen her şeyin Allahu Teala tarafından malum olduğu, demirin bir nimet olsun diye indirildiği ve çok ilginçtir indirildiği diyor. Halbuki yerin altından çıkarıyoruz ama bilim adamları da bunu ispat ediyorlar. Gökten iniyor hakikaten. Yer altına da gökten iniyor. Bu da çok ilmi bir e, mucizesidir Kur'an'ın. Hristiyanların dindarlık amacıyla dinde olmayan şeyler uydurdukları ve bunu ve buna da kendilerinde riayet etmedikleri anlatılır. Birisi de nedir? Ruhbanlık. Yani e, evlenmek haramdır derler rahiplere. E, evlenenler de var, gayrimeşru bu manada evli yaşayanlar da var. yirmi yedinci cüzü özetleyecek olursak üç ana maddede birincisi insanlar ve peygamberleri anlatır bu, su, bu cüz. Sure Zariyat suresinin son kısmının da önceki ümmetlerden bazı haberler verir. Hazreti İbrahim'in tebliğ yolculuğunu, Hazreti Lut ve kavminin helak edilişi, sonra Tur suresi kutsal şeylere ve mekanlara yemin ile başlar ki müşriklerin vahiy karşısındaki tavırları ve diyalogları anlatılır. Sonra e, başarıya giden yollar anlatılır. Necm suresinde de yemin ile söze başlanır yine Risaletin ilanı ve miraç konuları açıklanır. Sonra müşriklerin putları ve acizliği, Allah'ın yüce kudreti ve vasıfları dile getirilir. Kamer suresinde kıyamet hatırlatılır. Mucizeler karşısında müşrikler ve tavırları anlatılır. Burada Kur'an'ın tarih bilinci oluşturmada misyonu ve önceki ümmetlerin vahiy karşısındaki tavırları da açıklanır. İkinci olarak da Allah'ın nimetleri burada anlatılır bu cüzde ki Rahman suresi bu konuda gerçekten en başı çeker. Sonra da Vakıa suresi Allah'ın kudreti ve nimetleri hatırlatılır. Rahman suresinde sonra belirli periyotlarla insan ve cinlere bu nimetlerin hangisini inkar edebilecekleri sorulur ve sorgulanır. Vakıa suresinde de kıyamet sonrası ahiret olayları ve oradaki üç grup anlatılır ki o üç grubun Allah'ın nimetlerine nasıl kavuşacaklarını anlatır. Üçüncüsü de kader.
Allah'ın gücü ve hakimiyeti her şey onu kontrolündedir. Hadid suresinde Allah'ın gücü anlatımı, e, anlatılmaya devam eder. Sonra fedakarlık ve şahsiyet oluşumundan bahsedilir. İnfak, karz-ı hasen yani Allah'a güzel bir borç vermek, zikir konuları anlatılır. Daha sonra kader konusu mükemmel bir şekilde iki ayette açıklanır. Son ayetteki takva tavsiyesiyle de sure tamamlanır. Kader nedir? Allah Azze ve Celle'nin ezeli ilmiyle bizim yapacaklarımızı, edeceklerimizi bilmesidir. Kaza da bizim yapmamızdır. Ama kaderin içerisinde takdirler de vardır. Allah bazı şeyleri bize takdir ederek bizim imtihanımızı zorlaştırır veya kolaylaştırır. Kolaylaştırması için de Allah'a hakkıyla kul, Resulüne güzel ümmet olursak Rabbimiz de bizi, imtihanımızı kolaylaştıracak. Bu bilgi ve birikimle, bu şuurla bu cüzü okuyup dinlemeyi, anlamayı, anlayıp yaşamayı, yaşayıp anlamayı ve anlatmayı cümlemize Rabbim nasip eylesin. Vesselam.